Şöyle bunları, bunların hepsini şöyle şununla kestim. Tek bataryayla bunların hepsini kesti. Belki hala batarya vardır. Tek bataryayla bunların hepsini bununla kestim. Şöyle küçük bir alet ama gerçekten canavar gibi. Şöyle şu kalınlıkta gördüğünüz gibi, yani bunun ağzı kadar, şöyle göstereyim. Bunun ağzı genişliği kadar var. Merhaba arkadaşlar, ben Murat Öztürk. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün şöyle elimde küçük ama maharetli bir alet var. AliExpress'ten almış olduğum şarjlı hızarın birlikte detaylı incelemesini yapacağız. Şimdi gelin videoya geçelim. Paket içeriği bu şekilde. Bana şu şekilde bir kargoda geldi. Şöyle. Sipariş yurt dışınaydı. Yurt dışından getirdim ben bunu. Yani sipariş yurt dışınaydı. Şu şekilde bir paketi var. Gayet sağlam. Güzel bir kartonu var. İçerisinde şöyle bir tane palası var. Ee, bunun montajı gayet basit. Şu bir vidayı söktüğünüz zaman e, buraya ulaşıyorsunuz. İki adet zincirli şöyle. Bir tane manuel, e, bir tane manuel kullanım kılavuzu var işte bu şekilde. İki adet zincir var. E, zincirin yönünü ta- doğru taktığınızdan emin olun. Çünkü ben ilk taktığımda ters takmıştım. Kesmedi. Şöyle bir tane de yedek zincir var. Ee, şöyle bir tane sökme anahtarı var. Şu vidayı sökmek için. Zaten burayı söktüğünüz zaman zincire ulaşıyorsunuz ve içerisinde zincirin e, kısa veya uzunluk ayarına ulaşabiliyorsunuz. Bunu anlatana kadar söksem daha iyi olacak. Şöyle. Şu şekilde. Burayı açıyorsunuz. Zinciri buraya koyduktan sonra şurada da e, zincirin sert veya yumuşak ayarı var. Şurada. Şurada bir adet vida var. Burada zincirin ayarını yapıyorsunuz. Oldukça küçük ama gerçekten çok pratik, faydalı bir ürün.
Şöyle zinciri yuvasına oturduktan, oturttuktan sonra bu şekilde zinciri yuvasına oturtuyorsunuz. Bunu da taktığınız zaman olay bitmiştir. Şimdi paket içeriğinden devam edelim. Burada bir adet yıldız tornavidası var. Bu e, zincirin sertliğini ayarlamak için. Zincirin sertliğini ayarladıktan sonra bu vidayı takıyoruz. Sonra burada iki adet bataryası var. E, yirmi dört volt yirmi dört amper iki tane bataryası var. Lityum iyon batarya bunlar. Bir tane de e, E U uyumlu şarj adaptörü var. Şimdi bataryamızı takalım. Şu şekilde bataryamızı taktık. Kullanımına hazır. Gayet basit, sade. Bu şekilde kullanımı gayet basit. Şu kuru kayısı ağacını deneyeceğim. Ee, kayısı ağacı bildiğiniz gibi çok sert bir e, odun. Eğer bunu keserse iyi.
Şuradan ikisini beraber çekeyim. Oo. Ha ha. Ha.
Şöyle gördüğünüz gibi şurası dört beş santim genişliğinde var. Şöyle göstereyim. Burası dört beş santim rahat var. Şöyle gördüğünüz gibi şunların hepsini ben bununla kestim. Bu da bir de yani kayısı ağacı. Kayısı ağacı biraz sert olur kesmesi. Şunları rahatlıkla kestim. Şu ki bayağı kalındı, yani neredeyse şu zincirin boyu kadar. Bunun da mesafesi şu kadar, yani bunu e, ölçmedim ama şöyle küçük bir e, palası var. Burada yaklaşık on santim var. Burada yaklaşık on santim, belki on santimden de fazla olabilir. Şunu gördüklerinizin hepsini bununla kestim. Hatta bir tane de burada var. Şurada, yukarıda. Bir tane de yukarıda var. Hatta bir tane yukarıda var daha büyük.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurası gerçekten yani yani hiç de basit değil. Şöyle gördüğünüz gibi şurası ve ağacın genişliği, yani kayısı ağacı da sert olan bir ağaç. Daha da kalınlaştı, daha da zorlaştı. Bayağı kalınlaştı. Burası da kuyruğu bayağı sert yani. Şuradan keseceğim ben. Şurası en kalın yeri. Burayı deneyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet bayağı bir kalın şurası. Evet, şu şekilde şu ağaçların hepsini bununla kestim. Burada gördüğünüz gibi burada bütün bu ağaçları bununla kestim. Burada kalını da var, incesi de var. Her türden var.
Böyle gördüğünüz gibi bunların hepsini bununla kestim. Bu şekilde arkadaşlar, bugün de AliExpress'ten almış olduğum küçük e, şarjlı hızar, şarjlı destere artık neyse. İşte bugün de bunun incelemesini yaptık. AliExpress'te bunun fiyatı yaklaşık otuz otuz beş kırk dolar civarında. Ben indirimle, e, indirimli almıştım bunu. İndirimde yakalamıştım, yani flash indirim almıştım ve kupon vardı. Yaklaşık otuz euroya geldi bana. Çift bataryalı olan otuz euro gibi bir fiyata geldi. Almak isteyen bu ürünün video açıklama kısmında linkini paylaşırım. Almak isteyen tek bataryalı veyahut da çift bataryalı olarak e, alabilir. Ben linkini paylaşacağım. Video beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.